Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Geldi.
Fakir ve zengin yapıyor ya.
Evet.
Yani fakirin hikayesi. Zengin değil ya. Yanlış söyledik.
Fakirin hikayesi ve beyaz hikayesini yapacağız. Bir videonun içinde iki video olacak. Hadi başlayalım. İyi seyirler.
Emeğimizin karşılığını alırız valla.
İyi seyirler. Kalksana hadi. Kalk ya.
Kalk.
Pislik.
İş aramamız lazım. Dondurmacımızda çalışmamız lazım. Çişini yaptın.
Anne şimdi
Ben yaptım bak. Çiçekleri de temizledim. Oraya yaptım buraya. Çiş yaptım. Çiçekleri yeni temizledim.
pizza da yedim. Bizim hayvanlar nerede ya?
Bizim hayvanlar... Ana unuttuk kız. Bir dakika. Bakayım. Aa, dolaptalar.
Aa dışarı. Niye dolaba koydun onları?
Alayım. Aldım.
Ne?
Uyudum.
Uyuyor siz pislikler.
Uyumuşlar. Gitmişler. Bu kadar bu güzel üst katlı paçkayı bilmiyorlar ki. 2000 verdik ya.
Ben koy.
Şaka şaka. 2000 TL.
Ya çöpte bulduk, tövbe yarabbim. Ay TikTok çekmemiz lazım, hemen giyinelim.
Çöpte böyle üst katlı yapın. Ya koyayım petimi de.
Hazır.
Ay çok güzel oldum ya. Dışarı böyle çıkmıyorum ben.
Aynen.
Bu etekleri kim oluyordu bize ya?
Anneannem.
Anneannem ne bitti?
Hadi.
Neyse. Her zaman piyeyim.
Paya bizim, money bizim, aynen.
Bizim her şey bizim, her şey bizim, her şey bizim.
Ne kaka bizim, çiş bizim, aynen.
Her şey bizim.
Çiş bizim, kaka bizim, aynen.
Her şey bizim, kaka bizim ye.
Aynen.
Allah da değil. Allah değil.
Aynen.
Hayır, hadi aynen.
Aynen.
Hadi kaçı kaçı.
Çok güzel oldu.
Chico Pico. Bir dakika ben Chico Pico me çekeceğim.
Komik çek.
Bir, iki, Chico Pico me, Chico get sana. Da da ra ri ro ri ro ri ro da ya.
Ben
Za yi zo za ya za ya za ya di zo za ya. Za ra dan dan ya ya. A Chico Pico me, Chico Chico be. You want me?
Ay. Ay kaka gitti.
Saige.
Kız yeter.
Faka faka fakin yeah.
Kafadan bir fako fako küfür ediyor ya.
Faka faka şarkı böyle vallahi ben ne yapayım?
<laughs> İşi yataktan böyle.
Dışa iş yapmaya gitmedik. Dondurma satacağım. Sen de evde yemek hazırla.
He ben üstümü. Tam ben üstümü giyeyim. Ay çok yaptım ya.
Ben de çok güzel oldu.
Yeni aldığım pijamamın kuyruğuna bak.
Ay çok güzel, ben gidiyorum, hadi bay bay.
Tamam.
Sen niye bokluysan hiç anlamadım.
Üf, ben uyuyacağım ya.
Ay dondurma almaya geldim.
Ablam gel ablam gel. Neli dondurma istersin?
Neli var?
Her şeyli var. Ama neli de var biliyor musun? Kakalı da var.
Ay yeni tatmak istiyorum. Kakalı alabilir miyim?
Tamam ablam. Üç topla.
Evet. Şu turuncu olan tişli mi? Yok.
Aha.
En çırak kakalı mı?
Aha.
Tamam.
Aha.
Ay, ne?
Yam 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 yam.
Ay çok güzel ya.